Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden çok güzel bir fotoğraf. Aşk dolu bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi Özge Yağız yine sete gitmiş. Yemin dizisinin setinde Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan çok güzel bir fotoğraf. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Özge Yağız Baba dizisinin ekibinde olacak. Baba dizisinin çekimleri başlamış. Ve Özge Yağız vakit buldukça Gökberk Demirci ziyarete gitmiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Özge Yağız Yemin dizisinde ve o ekiple de çok güzel anlaşıyorlar ve arkadaş gibiler. Bunun için hem Gökberk Demirci hem de set arkadaşlarını ziyarete gitmiş. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.